Herkese merhaba. Bugün 2 Kasım Perşembe. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara'nın batı kesimlerini, Ege'nin kıyı kesimlerini etkileyecek bir yağıştan söz etmek mümkün. Bugün İstanbul, Tekirdağ ve Edirne'nin metrekare başına 13 kilogram yağış alacağı tahmin ediliyor. İlerleyen saatlerde İç Anadolu'nun batısında, Ege'nin ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde, yer yer Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da da yağışların etkisini görmemiz mümkün. Akşam saatlerine doğru İç Anadolu, Orta ve Batı Karadeniz'de yağışlardan etkilenecek. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Marmara, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu, Orta ve Batı Karadeniz'de, Akdeniz'in iç kesimleri ve Güneydoğu Anadolu'da 15 derecenin üzerindeki sıcaklıklarla karşılaşacağız. Yer yer Güneydoğu Anadolu'da, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde ve Ege'nin kıyı kesimlerinde 20 derecenin üzerindeki sıcaklıklarla da karşılaşabiliriz. Bugün Ankara'nın 17, İstanbul'un 18, İzmir'in 20 derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün Marmara'da %80'lere varan nem oranlarıyla karşılaşmak mümkün. Aynı şekilde Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde de yüksek nem oranlarıyla karşılaşacağız. Bugün İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da nem oranları %30'larda seyredecek. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege, İç Anadolu ve Karadeniz bölgesinin genelinde yoğun bulutlarla karşılaşacağız. İlerleyen saatlerde Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da da yoğun bulutların etkisini görmek mümkün.